Ege ile Gaga. Kumdan kale.
Hı? Kak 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 kak. Bak, ters gidebiliyorum Ege. Sen de denesene, sen de dene.
Hayır.
Ha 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 ha
Ha? Ha?
ha ha.
Canın yandı mı?
Ha. En iyisi düz gitmek.
Bugün harika bir kale yapalım. Tamam mı Gaga?
Ha, yaşasın kumdan kale.
<laughs> Burası kale için uygun.
Doğru, dalga buraya kadar gelemez. Ah.
Hmm, kovamız var. Kürek de tamam. Hmm, suya da ihtiyacımız olacak.
O işi bana bırak. Ah. Ha. Hop. Ah. Hu.
Ha?
Hop. Ah. Hop. Ah. Acaba nasıl bir kale yapsak?
Hmm. Gaga, defterimi verir misin? İki küçük bir büyük kulesi olsun. Kocaman bir kapısı. Sonra kapıya giden merdivenler. Çok pencere.
Çevresine de hendek kazalım.
Tamam, hendek de olsun.
Kak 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 kak.
<laughs>
Ha, ha, ha. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu.
<laughs> Aslında biraz da süslesek.
Süs mü? Dur bakalım uygun bir şey bulabilecek miyim? Dürbün.
Olmaz.
Hmm, peki ya bu?
Bilgisayar faresi süs sayılmaz.
Şapka.
Bu da olmaz.
Bu hiç olmaz. Bu da olmaz.
Ben buldum Gaga. Deniz kabuğuyla süsleyelim.
Ah, tabii ya. Hadi o zaman toplayalım.
Süslemek için bu kadarı yeter. Hadi kaleye kadar yarışalım. Olamaz. Ne olmuş burada?
Aha, büyük bir dalga mı çıktı acaba? Ha, ha.
Ama dalgadan uzağa yapmıştık.
Doğru.
Hem dalga olsaydı kumlar ıslak olurdu.
Hmm. Hı. Ege, orada bir köpek var. O mu yaptı acaba?
Hmm. Köpek buraya gelseydi ayak izi olurdu.
Hmm. Aha, işte bir yengeç. O mu yaptı acaba?
Ama o çok küçük. Yapmış olamaz.
Hmm. Hmm. Ege, Ege, Ege bak.
Çok ilginç. İzlere bak. Sanki bir şey sürünerek denize gitmiş.
Bu bir sürüngen olabilir.
Ha? Gaga bak. Burada kımıldayan kumlar var.
Ha! Ne oluyor burada?
Ha?
Ha?
Aa, yavru kaplumbağa.
Ha! Kaplumbağalar kumun altına mı saklanmış?
Hayır, yumurtadan çıkıyorlar. Yani yeni doğdular.
Hmm. Demek anne kaplumbağa bu sahile yumurtlamış.
Ne kadar çok yavru var. Ha? Aynı izler bizim kalenin orada da var. Yani kaleyi başka bir yuvanın üzerine yapmışız.
Onlar kumdan çıkınca bizim kale yıkılmış.
Anne kaplumbağa yumurtalarını kuma gömer. Zamanı gelince yavrular yumurtadan çıkar. Deniz kaplumbağası asıl yuvasının deniz olduğunu bilir. Yumurtadan çıkar çıkmaz hemen denize gider.
Kak kak.